Gösteri başlıyor. Gezmeye çıkıyoruz. Açılın, mekanın sahibi geldi.
Aha. Saldırın lan. seksen doksan yaşına gelince sen kart çekmeyi öğrenirsin herhalde. Modlar bunu ban, perma banlayabilir mi? Çok fena üzüldüm şu an. Aa nasıl dojladı ya onu? Öldük ya şimdi kazık topside'dan gelecek bana. Tüh lan size. Arkadaşlar bir abone geldi de bunu birazdan okuyacağım base'e falan gidince. Şu an külün altındayız. Baskının altındayız. Adam gelse var ya direkt ağzımıza şey yapar. Bak geldi şimdi yine. W'm de kullandım. Arkadaşlar bak şimdi bak Riot Games şu an önden soruyorum. Bak bilmediğim için. Ağzımıza sıçar kötü bir kelime mi?
Ağzımıza sıçar kötü bir kelime mi?
Abi ne yapıyorsun sen ya? Gelin lan buraya. Siz kimsiniz lan? Tak tak tak. Ee, böyle yapalım. Bir tane ondan, bir tane bundan, bir tane bundan. Kim açıyor kapıyı? Ha koç mu kaçtı? Gel lan buraya. Öldük. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen? Ha? Öldüreceğim seni bak. Oradan geçme, oradan geçme. Oradan geçme, oradan geçme.
Bruh.
Ne yapıyorsunuz ya siz? Laubali herifler. Gelin buraya, gelin buraya. <gasps> Nasıl yapacaksın bunu? O. Saldırın lan. Tamam tamam saldırmayın. Şaka yaptım. Irene Kim bizim koçumuz arkadaşlar. Bak Irene Kim sormak çok saygısızlık. Biz bunu yaparız, hallederiz ya bunu. Ben geliyorum buraya, ben geliyorum buraya. Seni atacağım. İyi iyi. Bu iyi, bu iyi, bu iyi. Ay. Ay bir daha oynama bu oyunu bence. Bak setin çok iyi yanı çok kolay kuleleri alıyor. Çok hızlı alıyor. Bayağı O P bu arada. Bak ne kadar hızlı vuruyorum buna. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Bak aldım bile bunu. Ah. Neyse kartsa vermedik ya. Oyna lan burayı, oyna lan burayı. Ha bir şey mi istiyordunuz siz? Ha? Bir şey mi diyordunuz siz? Yapmam lazım ya bunu. Bot wave'lere de gelmesi lazım. Ben burada bekleyeyim. Bot külüğü alayım. Bak adam bota geliyor. Bot kampları kalmamış. thirty structure, structures destroyed. Hmm. Teşekkür ederim. Ne, ne ödül aldım şimdi bundan? Hiçbir bok alamadım değil mi? Aa, neye base attım? Ee, şimdi ne oynamamız lazım? Nashor'ı oynamamız lazım bence. Bir dahaki objektif. Bunu alırsak çok güzel olur. Fightlarımız da çok güçlü bence. Böyle bayağı kolay kazanırız. Ben burada bekleyeyim biraz. Burada giderlerse girebilirim direkt. Flash, flash'e atsam burayı.
Deep ya baya. Ne yapıyorum ya ben? Bu şampiyona böyle kot oluyorsun aslında ama kot oluyorsun ama kot ol şey engage yaptığını görünüyor. O çok güzel bir şey bence. Drake alın, tamam. Karşı bot lane camp'ları alın. Öndeyken adamların camp'ları alırsak adamların gold gold da girmiyor ceplerine. Ceplerinde para para yok o zaman. Ward at, ward at lan. Bana salın. Üzüldüm. Üzüldüm.